Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Aptos'un ödüllü testnetine katılım sağlayacağız. Aynı zamanda node kurma işleminden sonra Aptos'un kendi web sitesinden K Y C işlemi yapmamız gerekiyor. Şimdi K Y C işlemi yedi Temmuz itibariyle sonlandırılacak ve on bir Temmuz'da da kazanan kişiler açıklanacak. Yani bu dört günlük süreçte node'umuz açık kalacak. Eğer olur ki seçilirsek aynı node üzerinden devam edeceğiz. Seçilmezsek de node'u silersiniz. Yani çok çok dört günlük server parası ödemiş olacaksınız. Şimdi kurulum da oldukça basit zaten. Tek bir komutla kurulum sağlanıyor. Ben direkt kuruluma geçeyim. Burada sistem gereksinimleri yazıyor zaten. Tek komutu alıyorum arkadaşlar. Sunucuya giriyorum. Bize sadece burada node ismi soruyor. Buraya siz kendi adınız ya da hani kullandığınız bir nickname varsa onu girebilirsiniz. Şimdi burada kurulum bir iki dakika sürüyor. Ee, ben video çok uzun sürmesin diye burada duraklatıyorum. Kaldığımız yerden daha sonrasında devam ederiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim kurulumum tamamlandı. Böyle Aptos node'unuz kuruldu ve çalışıyor yazıyor. Şuradaki node kontrol komutuyla bir kontrol sağlayacağım. Burada ekran akıyorsa arada errorleri görürsünüz. Sıkıntı yok. Ee, burada purse arıyor anladığım kadarıyla. Bir yandan da senkronizeyi yapıyor arkadaşlar. Önemli değil. Şu komutla da kontrol sağlayabilirsiniz. Burada bakın bunlar yükseliyor. Su yükseliyor arkadaşlar. Senkronize olması ne kadar sürer hiç bilmiyorum. Ama çok uzun süreceğini sanmıyorum. Çünkü state senkronize var anladığım kadarıyla. Şimdi arkadaşlar bizim bir yapmamız gereken diğer işlem. Burada bakın şimdi size göstereyim ben hemen. Burada sunucunuza giriş yapıyorsunuz WinZip programıyla. WinZip programıyla giriş yaptıktan sonra Aptos klasörü var. Onu göstereceğim şimdi. Onu bir yere yedekleyeceksiniz ve kimseyle paylaşmayın. Windows kullanıyorsanız WinZip programı benim kullandığım şu anki programa. Eğer Mac kullanıyorsanız da CyberDuck programını kullanabilirsiniz.
Bakın burada Aptos klasörü var gördüğünüz gibi. Bunu yedekleyeceğiz arkadaşlar. Bunu olduğu gibi alıyorsunuz. Bilgisayarınıza kaydedin. Zaten çok sürmez diye tahmin ediyorum. Hemen yüklüyor. Bunları da silmeyin. Yani olası bir durumda hani sunucunuz silinir vesaire bir şey olur. Gerekli olabilir bu dosya veya ileride testnet'e katılım sağlarsanız ödül konusunda sizden istenebilir buradaki dosyalar. Ondan dolayı bunları kaydettiğinizden emin olun ek, ek olarak. Onun haricinde şimdi e, kayıt kısmına geleceğim. Kayıt kısmına gelmeden önce ben buradan sunucu I P adresimi kaydetmemiştim bir yere de şuradan bakayım. Sunucu I P adresimi buraya giriyorum. Bu site Aptos'un orijinal sitesi değil. E, topluluk tarafından yapılmış bir site. Burada bakalım giriyoruz. Bakın burada diyor ki senkronize oluyor şu an. E, ondan sonra port açık, bunlar açık vesaire falan. Burada her şey okeyse yani yeşilse nodunuz sağlıklı bir şekilde çalışıyor demektir. Onu da belirteyim sizlere. Bu siteleri de videonun altında bırakacağım. Oradan kontrol sağlayabilirsiniz. Şimdi geldik arkadaşlar bir diğer önemli konuya. Şimdi bu işlemleri bitirdikten sonra Aptos'un kendi sitesinde K Y C işlemi ve form tarzı birkaç şey var. Bilgiler var. Onları dolduracağız. Buradan Sign Up diyorum. Google, GitHub veya Discord hesabınızla bağlanabiliyorsunuz. Ben Discord'u seçiyorum. Burada sizden username soruyor. İşte e-mail falan soruyor. Continue diyorsunuz. Burada diyor ki mail adresinize bir onaylama maili geldi. Bir tekrar ben ona kontrol sağlayayım. Ben oradaki maili de onayladıktan sonra arkadaşlar burada gördüğünüz gibi başarıyla tamamlandı ve otomatik olarak beni bu böyle bir sayfaya attı. Burada Connect Discord kısmını hallettik. Şimdi buradan bir ankete katılacağız. İşte neden Aptos'un node'unu kuruyorsun, işte ne ile ilgileniyorsun, işte seni başarılı yapan bir node operatörü nedir ve benzeri sorular var. Buralara mümkün olduğunca buradaki sorulara arkadaşlar dolu dolu cevap vermeye çalışın. Yani zira çünkü buraya vermiş olduğunuz cevaplar muhtemelen sizin testnet'e katılıp katılmayacağınızı sonuçlandıracak önemli bilgiler olacak. Ondan dolayı burayı doldurabildiğiniz kadar mümkün olduğunca dolu dolu bir şeyler yazmaya çalışın. Yani gerekirse sallayın, çok önemli değil. Hani yeter ki dolu dolu olsun. Burası bittikten sonra arkadaşlar Node Registration kısmı var. Ben şimdi idareten buraya bir şeyler yazayım. Buraya node operatörü seçiyoruz. Burada şey varmış gerçi. Neden bu testnet'e katılmak istiyorsun diyor. Ait iki bu. İkinci testnet olduğu için. Şimdilik idareten buraya bir şeyler yazmıyorum.
U R L'ye girin diyor. Burayı boş bırakayım. Burası bittikten sonra bakın burada register kısmı var. Siz benim gibi doldurmayın orayı. Ben idareten zaten bir node doldurmuştum. Şimdi burayı sizler için açtım. Şimdi bakın burada bizim için önemli olan şu validator node ve public key kısmı var. Biz bunları dolduracağız arkadaşlar. Full node'u doldurmuyoruz. Burası zaten e, isteğe bağlı şekilde belirtmişler. Şimdi bakın burada bilgilerinize ulaşmak için bu komutu, bu iki komutu girin ve ardından çıkan bilgileri Aptos testnetine kayıt olmak için Aptos'un sitesinde form dolduracağız. Öncelikle ardından ikinci komutumu giriyorum. Gördüğünüz gibi bana burada tüm bilgilerimi veriyor. Ben geliyorum buraya arkadaşlar. İlk başta consensus key'imizi gireceğiz. Burada consensus public key yazıyor. Tırnak işaretini almadan gelip buraya kopyalayın. Ardından account key istiyor bize. Account adres değil. Buradaki account public key'i alıyorum yine aynı şekilde. Onu da giriyorum. Son olarak bu kısım için validator network key istiyor bizden. Onu da aynı şekilde alıyorum ve giriyorum. Buraya bizim I P adresimizi istiyor. I P adresimizi gireceğiz. Şuraya I P adresimizi girdik. Şimdi normalde burayı seksen yapmamız lazım da ben bu şekilde kabul edecek mi diye bir deneyeceğim arkadaşlar. Bu I P port çalışmıyor. Evet. Burayı seksen seksen silip sadece seksen yapıyoruz. Şimdi bir deneyelim. Şu an görmüş olduğunuz gibi kontrol sağlıyor. Birkaç dakika sürebilir diyor bu işlem. Ben de şimdilik durduracağım videoyu. Bakalım sonuç ne çıkacak. Evet arkadaşlar, burada e, successfully dedi. Yani şunu da belirteyim. E, birkaç defa hata verirse node'u yeni kurduğunuz için senkronize işleminden dolayı olabilir. Yani bu ekrandan çıkmadan böyle bir on beş yirmi dakika, yarım saat kadar bekleyin. Sayfayı yenileyin. Sonra tekrardan buradan validate node deyin. Yani olursa bu çıktı varsa zaten sorun yok demektir arkadaşlar. Bilginiz olsun yani. Ben tekrar şuradan kontrol edeyim. Normalde farklı bir ekrana gitmesi lazımdı. Şimdi tamam arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi ilk üç kısmı da hallettim. Son olarak identity kısmı kaldı.
Bu identity kısmında sizin buradan K Y C işlemini yapmanız gerekiyor. Şöyle ufaktan bir göstereyim. İşte buradan ülkeyi seçiyorsunuz. Sonra sizden kimlik ya da selfie istiyor. Tam hatırlamıyorum. İkisini yaptıktan sonra çok değil. Yani maksimum böyle üç beş dakikada onaylanıyor. Ve ardından burası da yeşile döndükten sonra yapılacak hiçbir şey kalmıyor arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi işlemler oldukça basit. Eğer dediğim gibi üçüncü kısımda, bu node registration kısmında eğer herhangi bir hata yaşarsanız bir yarım saat kırk beş dakika bekleyin. Biraz geçsin, sayfayı yenileyin. Sonra tekrardan aynı butonu kullanırsınız. Video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.